Nereye yapıyoruz arkadaşlar? Vakıa suresi 91, 92, 93. ayetlerin tecvid mahrecini yapacağız. Anlamadığınız yerlerde sorabilirsiniz. Ben sizi ilk defa gördüm hocam. Ne yapacağız? Arkadaşlar soracaksınız. Yayına katılacaksınız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradan başlayarak gidelim. Kamran abla aleykümselam ve rahmetullah. Feselamun leke min eshabil yemin. Feselamun leke min eshabil yemin. Kıymetli arkadaşlar, feselamun leke dediğimiz yerde lam harfini uzatan harfi metten elif var. Harfi metimiz, öncelikle şunu söyleyelim. Vav, ya, elif bunlar hareketsiz, bir önceki harfi bir elif miktarı uzatır, meddi tabi yapar. Bunların ismi, genel ismi harfi mettir. Uzatan harfler demek. Ve bir önceki harfe bakarız. Bu harfi bir elif miktarı uzatmamız gerekiyorsa bir önceki harfe de bakmamız gerekiyor. Bir sonraki harfe de bakmamız lazım. Bugün toparlayamadım. Aleykümselam ve rahmetullah. Kıymetli arkadaşlar, nasıl mı? Her zaman harfi met bir önceki harfi uzatmayabilir. Çünkü sebebi metten bir şey varsa burada kural değişik olabilir. Cezim ve şedde varsa kural değişik olabilir. Ama burada meddi tabi yapıyoruz. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Tenvin başlı başına bir tecvid kuralıdır. Arkadaşlar, bir tecvid kuralını yerine getirebilmemiz için orada bizim görmemiz gereken şey nunu sakindir. Cezimli nun, yani bu. Bütün tenvinlerin içerisinde bir sakin nun vardır. Biz bu kurallarda şunu yapıyoruz. Sakin nunu ortadan kaldırıyoruz. Lam harfi gelmiş burada. Lam harfini şeddeleyerek okuyoruz. Hocam bunu neye göre yaptık? Bakın arkadaşlar, iki tane harfimiz var. Bunlar lam, ra harfi. Yani idgamı bilagunne harfleridir. İdgamı bilagunne harfi iki tanedir. Lam, ra. Buradaki nunu ortadan kaldırıp lam harfini şeddeleyerek okuyoruz. Feselamun leke min ashabil yemin. Bila gunne olmasının sebebi de şu. Arkadaşlar, gunnesiz bir şekilde okuyuş yapıyoruz. Gunneli olduğunda burası meal gunnedir. O idgamı meal gunne harfleri olması gerekiyor. Yoksa burada idgamı bila gunne harfinde kalkıp da şunu yapamayız. Feselamun leke. Eğer böyle bir okuyuş yaparsak o zaman burası idgamı bila gunne olmamış olur.
Feselamun leke min ashabil yemin. Bakın hiçbir şey bilmiyorsan bile karşına bir sakin nun geldi. Ben ne yapacağım burada? Bir sonraki harfe bakacaksın hemen. Burada da ishar harflerinden, ishar harfleri 6 taneydi. İsharın kelime manası da açığa çıkartmaktı. Açığa çıkartacağız sakin nunu. Biraz önce gunneden bahsettik. Arkadaşlar ishar tamamen başlı başınca açığa çıkartmaktır. Gunnesiz okumaktır. Buradaki nun harfini belli etmektir. Min ashabil yemin. Feselamun leke min ashabil yemin. Min es. Hareket katma. Mine es gibi. Minu gibi. Sadece min. Bir eline min tut, diğer eline bırak. Min es, min es. Bu lam, cezimli lamlarda da vardır. Nasıl? Mesela elhamdülillah. Bak dikkat ettin mi? Eliham, eli. Sanki orada lam harfinde bir kesre varmış gibi. Halbuki elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbil alemin. Kesinlikle bir hareket katmıyorsun. Bu nunda da açığa çıkartarak ishar yapıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Aramıza ilk defa katılan arkadaşlar, takip edenlerden de Rabbime birden razı olsun. Amacımız sadece Kur'an-ı Kerim. Başka bir şey yok. Devam edelim. Sat harfimiz kalın. Ashabil yemin. Ashabil. Arkadaşlar sat harfi, H harfi, özellikle H harfinde parlatarak okuman gerekiyor. Ashabil yemin. Ashabil yemin. Sat harfi ne kadar kalın? As, eğer ki bunu inceltirsek S, H olur. Bu da yanlış bir okuyuş. Ashabil. Ya bunu da kendiniz yapıyor musunuz burada hocam? Tamam burayı geç diyorsunuz ama bu harfleri çıkartırken sen S, H mı çıkartıyorsun? S, H bunlar. Bak H bunlar dersen buradaki harfimiz ince olur. Aleykümselam Fadime abla, hoş geldin. H harfini boğazın ortasından çıkartıyordun, unutma. Yine burada uzatan harfimiz var. Met harfi, bir elif miktarı uzattık. Eshabi gibi bir şey yapamazsın. Ya da eshabinler olur mu? Olmaz. Bir elif miktarı bu H harfimiz uzaması gerekiyor. Es, H, hayır. Burada E'den A'ya geçiş yapmıyorsun. Tamamen A sesi veriyorsun. Hem harfimiz kalın. Kalın olarak okuyoruz. S, H hem de ağız açılır. H harfini tam böyle dolu dolu çıkartmamız gerekiyor.
Bil yeminde elif lam takısı. Bak akşamki derslerde genellikle buralarda teferruat yapıyorum ama sabahın altısında kafanız kaldırmaz. Hocam bu saatte kalem kağıdım da yok, not tutamam. Sadece anlat, oku, geç diyeceğinizi bildiğim için azizim ne yapıyoruz? Bunu çok teferruat yapmıyoruz. Sadece şunu bil. Elif, lam takısı. Arkadaşlar Trabzon burması değil. Elif lam takısı. Bakın cezim var burada. O zaman burası ne olur? İzhar-ı kameri olur. İzhar-ı kameri. İsmi üstünde. İzhar açığa çıkart lam harfini. Kameri ise bir sonraki harfimiz kameri harftir. Nasıl olacak? Şu hatalı okuyuş. Şöyle bir okuyuş yapıyorsan hatalıdır. Ashabil yemin. Ashabil lam harfini tutuyorsan bu hatalıdır. Nasıl olacak? Lamı açığa çıkart, biraz önce söyledik ishardaki gibi. Ashabil yemin. Ashabil yemin. Lam harfinde açık bir şekilde okuyuş yapıyoruz. Aleykümselam. Yemin arkadaşlar, Türkçedeki gibi yemin, ama burada bir şart var. Şu: biz kelimelerin sonunda, yani ayette, secaventte, duraklarda durduğumuzda nefesimiz yetmezse orada bir kural yapıyoruz. Meddi arız. Arkadaşlar meddi arız olabilmesi için, yani kefalin büyüyüp daha sonrasında işte levrek gibi bir şey olabilmesi için levreğin büyük daha da bilmem ne ya bir şey olması lazım. Burada ne var? Son harfimizi sükûnü arız yapıyoruz. Arkadaşlar ismi üstünde arızalı sükün, durulduğu vakitte ortaya çıkan, geçildiğinde de kaybolan sükün. Hocam bu ne demek? Arkadaşlar ashabil yemini geçildi. O zaman sükün ortadan kalktı. Duruş yapıyoruz. Ashabil yemin. O zaman da buradaki hareke ortadan kalktı. Sükün devreye girdi. Bunun ismi sükûnü arız. Sükün ne? Cezim. Yani duran, durağan bir şey. Vakıf yapılması gerekiyor. Arkadaşlar anlaşıldı mı burası? Peki hocam siz sükûnü arız değil de meddi arız dediniz. Ne alaka? Arkadaşlar önce sükûnü arızı bulacağız. Daha sonrasında şu harfle bu harfimizin arasında bir met varsa, yani uzatan harf, o zaman oranın ismi meddi arız olur. Ne işe yarar hocam? 4, 2, 1 elif miktarı kadar uzatırsın. Hocam 5 yapabilir miyim? Yapamazsın. 3 yapar mıyım? Yaparsın. Arkadaşlar kuralımız bu. Hükmü de caizdir. Tamamen caiz demek şu.
Tamamen seninle alakalı bir durum. Sen ne yapmak istersen. Hızlı bir okuyuş yapıyorsan bir elif yap. Eğer orta okuyuş yapıyorsan iki yap. Ağır, tahkik, yavaş, talim usulü yapıyorsan dört elif miktarı uzat burayı. Beraber yapalım mı? Önce bir elifi yapalım. Şuradan yapalım. Selamun leke min ashabil yemin. Bu bir elif miktarı teravih namazı gibi. Şimdi iki elif yapalım. Feselamun leke min ashabil yemin. İki oldu. Şimdi dört elif yapalım. Feselamun leke min ashabil yemin. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İşte 4, 2, 1 kuralı budur. Meddi arızda olur, meddi muttasıl ve munfasıllarda olur. O yüzden ne yapmıyoruz? Burayı iyi anlıyoruz. Gelelim şedde meselesine. Arkadaşlar mim şeddeli ise orada ölümüne şiddetli bir şekilde tutuyorsun. Kaç elif miktarı? 1 olur, 1,5 olur. Arkadaşlar 1,5 Adana değil. Bak 1,5 tutuyorsun. Nasıl mı? Gunneli bir şekilde. Gunne ne demekti? Genizden tutarak okumak demek. Bakın arkadaşlar. Ve emmâ ve emmâ. İşte bu tuttuğumuz idgam-ı misleyin meal gunnedir. Arkadaşlar kelimelerin manasını yapalım şimdi. İdgam bir harfi diğer bir harfe katmak, misleyin o harften iki tane olması yani şeddeli olması. Meal gunne artık unutma bunu, genzinizde tutun demek. Anladın mı? Hangi harflerde vardı? Nun ve mim harfi şeddeli ise tutun burada. İnneke ve emmâ. Ama diğer şeddeli harflerde tutuyor muyuz? Hayır, tutmuyoruz. Çünkü geri kalan 26 tane şeddeli harfimiz idgam-ı misleyin bila gunnedir. Yani tutma demek. Gunneli bir şekilde okuma demek. Nasıl mı? Diğer bir şeddeli harfimize bakalım. Ama mim ve nunda tutuyorduk şeddeli. Geri kalan 26 harfimiz bak bir tane burada. Ne yapıyoruz burada? Fesebbih bismi rabbikel azim. Bismi rabbike. Bak burada ne yapmıyorsun? Rabbike gibi tutmuyorsun. Anlaşılmıştır. Umarım bu konu.
Hocam Adana yerine Urfa olmaz mı? Olmaz olur mu? Bak sahuru yeni yaptık. Bizi tekrardan acıktırma. Şöyle bir gelelim. Olur olur. Adana'da olur, Urfa'da olur. Hepsi olur arkadaşlar. Hepsi olur sizin için. Yeter ki siz şu dersi bir anlayın. Dur, oradan oraya geçmeyeceğim. Munfasılı yapmayacağım ama sadece şunu yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Hocam ben sizi ilk defa dinliyorum. Belki bir takım bir şeyleri de biliyorum. Ama siz anlattığınız vakitte hatırlıyorum. Al sana hatırlayacağım bir konu daha. İhfa. İhfa. Kelimelerini öğrenelim. İhfa demek sesi geniz boşluğunda tutacaksın demek. Hangi harfi tutuyoruz? Bu sakin nun var ya. İşte bu sakin nunu genzimizin boşluğunda arkadaşlar arka tarafta tutuyoruz. Neden? Çünkü bu kef harfi 15 tane ihfa harflerinden bir tanesidir. Nasıl yapıyoruz? وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ İn kâne minel mukezzibin. İn kâne. Hocam benden şöyle çıkıyor. İn kâne. Sesi sen demek ki genize vermiyorsun, burunla veriyorsun. Burunla verirsen in kâne diye ses çıkar. Halbuki biz in kâne diye bir sesi istemiyoruz. <clears throat> Hocam çok şey mi istiyoruz? Arkadaşlar evet, sadece sizden buradaki inkâne. İnkâneyi dikkatli bir şekilde 15 tane ihfa harfini öğrendikten sonra sakin nundan sonra burayı arkadaşlar doğru bir şekilde okuyacaksınız. Zaten met harflerini az evvel söyledim. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Ha buraya da şöyle söyleme bak. İnkâne. Allah Allah, böyle kaba bir okuyuş olur mu? Kane ne demek kane? İnkâne. Kef harfi nereden çıkıyordu? Boğazımızın ön tarafında şöyle bir papuç kadar dilimiz var. Arkadaşlar o dilimizin kökünden kaf harfi ile kef harfi çıkar. Burada da kef harfimizi çıkartırken E ile A arası bir ses veriyoruz. İnkâne. Kane, hayır, asla böyle bir ses çıkartmıyoruz.
İn kâne minel mükezzibi. Minel. Arkadaşlar burada normalde minel diye okuyanlar var. Yani bunu uzatanlar. Halbuki elif lam takısında işte bu izhar-ı kameriye. Harikasınız. Dersimizin sabit elebaşı demirbaşları aşağıdan yazıyorlar. Onları buradan tebrik ediyorum. Dostlar, elif lam takısı size çok çok uzun anlatmayacağım. Sadece elif lam takısı iki tanedir. Birincisi böyle, ikincisi de böyle. Cezimli. Cezimliyken direkt lam harfine vuruş yapıyorsunuz. Ama elif lam takısı idgam-ı şemsiyedir. Bir sonraki harf şeddelidir. Bir sonraki harfe vuruyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bu kameri harftir, izhar-ı kameriye. Ama elif lam takısı idgam-ı şemsiyedir. Bir sonraki harfte şemsi güneş harfidir. Unutmayın. 14, 14, 28 harfimiz var. Şimdi geçelim, buradan devam edelim. Yani tutmuyorsun. Minel gibi. Ne yapıyorsun? Minel mükezzibine diye okuyuş yapıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Duanızı eksik etmeyin dostlar. Zel harfi peltek dilimizin uç noktasından çıkartıyoruz bak bunu. Mükezzibine değil. Hatalı okuyuş. Hata. Mükezzibine diye bir zığne diye bir harf yok. Zine ince, kibar, naif, iyi sesiyle çıkartıyoruz. Minel mükezzibine. Bine de ne vardı? Asar vardı. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Bak geldi. Elif lam takısı idgamı şemsiye, bir sonraki harf şeddeli harf. Elif lam takısı izhar-ı kameriye, bir sonraki harfimiz her zaman harekeli harftir. Peki hocam ne yapacağız? Nun harfinden vat harfine dalış. Nasıl dalıyoruz hocam? Tüpsüz dalıyoruz. Arkadaşlar minel mükezzibine zalin diye geçiş yapıyoruz, tamam mı? Bak burayı anlatacağım şimdi. Dur, orada değiliz. Şimdi buradayız. Şöyle. Minel şuradan yapalım. İn kâne minel mükezzibine zâllin. Burada kıymetli arkadaşlar bir harfimiz var. Vat harfi. Yani böyle bir santim yana kayarsa zat diye çıkar.
Eğer tam tutturamazsak dat diye çıkar. Arkadaşlar dilinizi sol azı dişinizin iç tarafının üstüne doğru temas ettirin falan filan. Oraları çok karıştırmayın. Temas ettirin azı dişinizde ve akıtarak harfimizi çıkartalım. Daha çok vat, yani zat değil vat, akıtarak sesi çıkartıyoruz. Şimdi burada bir kural var. Meddi lazım. Arkadaşlar meddi lazım. Nasıl meddi lazım? Bakın kural şu. Harfi metten sonra sebebi metten, sebebi met iki taneydi. Hemze, sükün. Gelin buraya. Sebebi met iki tanedir. Hemze, kırık, bazen dik, sükün. Sükün ise cezimdir arkadaşlar. Tamam mı? Sükün de ikiye ayrılır. Sükünü lazım, sükünü arız. Bütün cezimler sükünü lazımdır. Yani dursak da geçsek de kaybolmayan sükün. Ama sükün arız durunca ortaya çıkar, geçince kaybolur. Çok kafanızı karıştırmayacağım. Sadece kısa hemen anlatıyorum. Harfi metten sonra şedde gelirse en kısa yolu. Şedde gelirse arkadaşlar burası meddi lazım. Kelimeyi, kelime içerisinde olduğu için kelimeyi musakkale. Hocam patlıcan musakkale. Hayır, kelimeyi musakkale arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Vacip olan 4 elif miktarı uzatmak lazım. Anlaşılıyor mu burası? Hocam ben hiçbir şey anlamadım diyen var mı? Diyen varsa da içinden desin arkadaşlar, yazmasın. Tamam, devam edelim. Okuyuşumuz da şu. وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ. Sonunda da meddi arızı zaten az evvel anlattık. Şimdi tekrardan anlatmayacağım. Kaç dakikamız dolmuş arkadaşlar Ankara'da? Sahur vaktini geçtik. Mukabele içinde çıkış yapacağız. Camiye geçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bir 5 dakika daha şu fenüzülüm min hamim diyelim. Şurayla bitirelim. Akşam 23'te açıyoruz. Sabah ise saat işte Ankara imsak vaktiyle açış yapıyoruz. Tamam mı?
Fenüzülün min hamim. Arkadaşlar okuş yaptığında zaten sen buraya fenüzülün min hamim dersin. Ama burada tecvid kuralları var. Unutmayın, tenvin gördüğünüz yerde tecvid kuralı olacak. Yani sakin nun bak burada ve tenvin. Arkadaşlar tenvinden sonraki gelen harfimiz idgam. Hocam ya yayını niye bu kadar kısa tutuyorsunuz ya? Namaz geçecek, namaz, mukabele var. Daha ben burada kalkıp da sadece yayın yapmıyorum. Buradan çıkacağız, mukabeleye gideceğiz, mukabeleden geleceğiz, uyuyacağız. Daha hiç uyumadık. Dikkatli bir dinleyin. Fenüzülüm min hamim. Tenvinden sonra mim harfi var. Mim harfini şeddileyerek okuyoruz. Tenvinin nununu ortadan kaldırıyoruz. Yok ediyoruz. Burada da idgamı meal gunne var. Önce kelimeleri çok iyi öğren. İdgam katmak demek. Meal gunne genizde tutarak okumak demek. Hadi biz de tutarak okuyalım. Fenüzülün min hamim. Fenüzülün min hamim. İşte arkadaşlar burada sakin nunu açığa çıkartıyoruz. İzhar harfinden birisi geldiği için burada da idgamı meal gunne yapıyoruz. Şu yaptığımız yerden bir okuyuş yapalım inşallah. Çok net mi? Görebiliyorsunuz değil mi? Görmede bir sıkıntınız yok. Miyop değilsiniz. Yaklaş, yaklaş hocam, yaklaş. Heh, şimdi daha iyi oldu. Şurayı bir okuyalım. Yaptığımız yeri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Feselamun leke min ashabil yemin. Ve amma in kana minel mukezzibin الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
İnne hâzâ lehuve hakkul yakîn. Fesebbih bismi rabbikel azim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için hasta kulların Şafi ismi hürmetine Ya Rabbi senden dua istiyorlar. Şafi ismi hürmetin için ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.